Rahmet ayları geldi, cihan nur ile doldu. Müminin yüzü güldü, şükür elhamdülillah. Hoş sefa geldi bize, sebeptir affımıza, aşk ile Rabbimize, şükür elhamdülillah. İman ile coşarız, duygulanır taşarız, hak yol üzere yaşarız, şükür elhamdülillah. Allah aşkı kalplerde, sevgisi gönüllerde, ismi Sübhan dillerde, şükür elhamdülillah. Regaib Miraç Kadir, Berat affa muktedir. Allah birdir elbet bir, şükür elhamdülillah. Yansın bütün kandiller, zikir yapıyor diller, şad oluyor gönüller, şükür elhamdülillah.